Son derste mini sumomuzu yaparken iki ihtimalde bırakmıştık. Şimdi artık e, iki sensörümüz olduğu için bizim toplamda dört sensör, dört ihtimalimiz olacak. Şimdi o dört ihtimali yazacağız. Biz Arduino I D E'de şartları oluştururken, bu konuyu işlerken eğer tek şartımız varsa sadece if yapıyorduk. İki şartımız varsa, yani ben markete gittim ya da gitmedim. Yani iki ihtimal de bizi ilgilendiriyorsa o zaman if else yapıyorduk. İkiden fazla ihtimal bizi ilgilendiriyorsa o zaman nasıl bir komut kullanıyorduk?
Else gene else kullanmıyor muyuz?
Nasıl, ne kullanıyorduk?
Else.
Else?
Else.
Else mi?
Elfe miydi? Neydi?
Neydi?
Elle başlıyordu.
Yok, elf, elfler şeyde ya o.
Else. Else işte.
Else if, aynen öyle. Else if deyip aradakileri else if'le dolduruyorduk.
Buraya istediği kadar yazabilir.
Aynen öyle. İstediğiniz kadar doldurabilirsiniz. Yazmıyorsunuz ve dinliyorsunuz beni. Else if deyip parantezi açıp ihtimallerinizi yazabilirsiniz. Şimdi biz ilk başta ikisi de büyük olduğunda, yani rakip öndeyken diye yazmıştık. Burada mesela ne yapabiliriz? Sol sensör yine büyükse diyelim iki yüz elli ve sağ sensör bu sefer küçükse diyelim.
Sen
iki yüz elliden küçükse, yani görmüyorsa.
görmüyor.
Robot sol sensör, işte özür dilerim, sağ sensörü, daha doğrusu sağ sensör robotu görmüyorsa ihtimali. Bir ihtimal daha yazarsak o ne olur?
Genel. Tam tersi.
Yine else if.
Ee, ilki küçük, diğeri büyük.
Sağ sensör.
Sol sensör küçük, yani görmediğinde, sağ sensör büyük, yani gördüğünde.
Sağ sensör.
Büyük olduğu zaman görüyor, küçük olduğu zaman
Hocam yanlış yazıyorsunuz.
görmüyor, değil mi? Şimdi bunu bir bitirelim. Soruları sonra alacağım.
Sağ sensör.
Sağ sensör büyükse iki yüz elli. E tamam, bunları yazdık. Peki e bu, bu şartlar olduğunda ne olacak? Şimdi onları düşünmemiz lazım. Düşünelim. Enter dedik. Buraya bir süslü parantez açıyoruz, değil mi? Çünkü içine bir şeyler yazacağız. Şimdi robotum benim bu. Rakip de bu. Şöyle duruyor. Hangi sensör görüyor şu an?
Sağ, sağa dönüp ilerlemeli.
Sağ sensör görüyor.
Sağa çarpı.
Sağa dönüp mü yapmalı yoksa şöyle yay çizerek mi yapmalı?
Bence yer çizelim ya.
Yay çizmek daha mantıklı, değil mi?
Yer çizerek.
Yani şöyle mi gitsin robot yoksa böyle mi gitsin? Bu daha te- bu tehlikeli.
Niye tehlikeli?
Şöyle şunu ayarlayamazsan mesela robot burada ya, şöyle döner böyle gider bu sefer.
Çok dönerse, az dönerse.
Çok dönerek. Aynen öyle. Şöyle yay çizdirtirsek ya şöyle yapar, görünce hemen ikisi birden görünce dalar robota.
Bütün hepsini görür. Ama hocam.
Video.
Video, video. Ee, şeye sor. Yan tarafa sor, halleder onu.
Peki hocam bir şeyler bir şeyler diyorum. Robot hani karşı robot burada ya, bizi arıyor hala. Biz de buradayız. Sol sensör, e, sağ sensör gördü. Şöyle gidersek ya bizi görürse ve dışarı atarsa dosyada?
E seni görmek için uğraşıyor da. Sen ne yapıyorsun? Görmek için yay çizme may çizme yapmıyor musun? O gayet doğal bir durum yani.
Ya görürse?
E görecek zaten seni o. O da seni görmek için bir şeyler yapacak. Sen nasıl ki görmek için yay may çiziyorsun, bir şeyler yapıyorsun. O da seni görecek. Burada önemli olan ne? Hızlı olan kazanır. Hızlı ve kararlı olan kazanır. Tamam. Biz şu an sadece mantığını oturtuyoruz şu an. Seni görmemesi diye bir durum yok. Elbet görecek yani. Tamam. Yalnız bu yay çizmeleri biz asıl savunma için kullanırız. Onu söyleyeyim. Hani kaçmak için kullanırız rakipten. Zaten şimdi oraya taktiklere geleceğiz. Bir sonraki derste.
Yakın yakın olursa
Taktik çizmeye. Orada yapacağız beraber. Şimdi buraya o zaman şu dediğinden nasıl şöyle yapacak ya. Sanki sağ yay çek oluyor değil mi böyle? Ya da, ya da sağ yay çiz mi olacak?
sağ motor az güçte, sol motor
Sağ, saga, yay, çiz olsun.
hızlı.
Şimdi fonksiyon oluşturacağım ya ben yukarıya. Tam, tamam gençler. Böyle bir şey yaptım. E buna da o zaman tam tersini yapacağım. Sola. Hocam buyurun. Buyurun.
J S T kabloları soracaktım hocam.
Emre hocam aldı en son. Bunu da tam tersini o zaman buraya yazarım.
Sağ, sola, ya sağ, sol, sol, sola.
Bu sefer de sola yay çiz derim.
Biliyorum. Şimdi ters zaten biliyorsun.
Sola yay çiz. Sonrasında da yukarıya ne yaparım? Fonksiyonlarımı yazarım. Değil mi? Şuraya void dedim yine. Void sola yay çiz.
Saga yay.
Açtım kapattım. Enter dedim. Süslü parantezimi açtım. Sonra bir daha void saga
Onları da biz mi dolduracağız?
yay
E, biz arıyoruz.
çiz. Böyle zeki öğrencilerimi çok seviyorum. Tamam gençler, mantığı anladık değil mi?
Evet.
Dört ihtimale çıkarttık. Sağa yay çiz, sola yay çiz fonksiyonlarımızı ekledik. Aslında bu sağa yay çiz ve sola yay çiz fonksiyonlarının önemini burada anlamayacaksınız. Bunların önemini taktik oluşturmaya başladığımızda anlayacaksınız. O da dediğim gibi biz bir ders sonra taktik anahtarı, bizim Robomer anakartın üstünde bir taktik anahtarı var ya, yatay. Hiç kullanmadınız yani şimdiye kadar. Hep soruyordunuz ya bana.
Bir kere denedik.
Hocam bu ne ya, bu ne ya falan filan. Şimdi bugün, o gün bugün işte. Bugün kullanacağız yani. Tamam. Hadi o zaman yazmaya başlayın.